Ah aman aman varıp gideceğim yar ben yine baban yordu da ya. Gidem gülüm gidem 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 gidem, benim o köyümden kalacağım var. Of benim o dağlardan olur alacağım var. Orada tutuldum yar ben gönül derdine. Beni götür, beni götür, benim yaylalardan alacağım var. Ne olur benim o yurtlarda gülüm alacağım. Orada tutuldum yar ben gönül derdine. Beni götür, beni götür, benim o Tokat'tan alacağım var. Ne olur benim ellerden alacağım. Ah ayağıma da diken batar ağlardım. Kayış yoktu bile sicim bağlardım. Hay günler, hay günler, hay. Oh bulanlı suydum yer ben deli çağlardım. Beni götür, beni götür, benim ellerden alacağım var. Ne olur benim o köyümde güller alacağım. Bulanlı suydum yer ben deli çağlardım. Ne olur gidem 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 gidem, benim o ellerden alacağım var. Ne olur benim o dağlarda güller alacağım. Köyün sığırını babam yayardı. Yedi kardeş aldığından doyardı. Odaya girdik mi dayım kuvardı. Of ben gideceğim, benim o köyümde alacağım var. Bir tane radyo vardı köyümüzde. Dayım zengin idi. Dayımda bir tek radyo vardı. Biz çocuğuz. Ancak dayımın konağı vardı. Biz aşağıda. O ses nereden geliyor? Bu nasıl bir kutuymuş? Aman kutunun içinden adam sesi geliyormuş. Efendim şu bu. Allah Allah, biz görmeye çalışıyoruz. Göremiyoruz. Ondan sonra merdivana yukarı çıkıyoruz ya. Şu alete bir bakalım, bu nasıl konuşuyor? Nasıl olur? Direği yok. Tel çekilmemiş. Radyo öyle şimdi. Bakıyoruz, Allah sen misin yukarıya çıkan? Ya tabii büyükler, ekabirler oturuyor. Hepsinden birer tane baston yeyiz, geri merdiven aşağı kaçarak geliyoruz. En sonunda şeyi de kapattılar. Bir cam açıldı. Haberleri dinliyorlarmış. Oraya da kapattılar.
Köyün sonunda babam ya yardı. Yedi kardeş aldığıyla doyardı. Odaya girdik mi dayım kuvardı. Ne olur gidem, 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 gidem. Benim o köyümde alacak var, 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 var. Oy benim o dağlardan olur alacak. Orada görmedim baharı yazı. Orada görmedim ördeği kazı. Fakir diye vermediler bana sevdiğim kızı. Ne olur gidem, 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 gidem. Benim o ellerde çok alacağım var. Oy ne olur benim o köyümde bir alacak. Kızıltuğum dönüş oldu geriye. Şimdi bakıyorum Ahmet nerede, nereye? Çekeceğim kafayı, basacağım mermiye. Ay benim yama dağlarından alacağım var. Benim köse dağlarından alacağım. Çekeceğim kafayı, basacağım mermiye. Beni götür, beni götür, benim yaylalarda kalacak var. Vay benim o yurtlardan olur alacak.